Ünlü şarkıcı Güllü'nün kızı Tuğyan Ülkem arkadaşı Sultan ile yurt dışına kaçarken yakalandı. Güllü'nün katili kızı ve arkadaşı çıktı. Kızı Tuğyan'ın cinayet itirafı kan dondurdu. Şarkıcı Güllü'nün ölümüyle ilgili tartışmalar büyürken akşam saatlerinde gelen son dakika bilgisi Türkiye'yi adeta ayağa kaldırdı. Ünlü sanatçının kızı Tuğyan Ülkem Gülter'in gözaltına alındığı öğrenildi. Üstelik iddiaya göre Tuğyan, arkadaşı Sultan Nur Ulu ile birlikte yurt dışına kaçma hazırlığındaydı. Valizleri hazır halde İstanbul Büyükçekmece'de gizlice buluşan ikili Yalova Asayiş ekiplerinin anlık takibiyle tespit edildi ve operasyonla yakalandı. Bu gelişme haftalardır tartışılan cinayet mi, kaza mı sorusunu yeniden alevlendirdi. Yalova'nın Çınarcık ilçesinde yirmi altı Eylül gecesi evinin terasından düşerek hayatını kaybeden ünlü ses sanatçısı Güllü'nün ölümü ilk günden bu yana pek çok iddia ve çelişkiyle gündemdeydi. O gece evde sadece Güllü, kızı Tuğyan ve kızının arkadaşı Sultan Nur Ulu vardı. Olayın hemen ardından genç kadının ifadesi alınmış. Annem alkollüydü, roman havası açıp oynadı, bir anda dengesini kaybedip camdan düştü demişti. Ancak hem sosyal medyada hem de televizyon programlarında ortaya atılan iddialar bu anlatımın gerçeği yansıtmadığı söylentilerini güçlendirmişti. Bu tartışmalar sürerken geçtiğimiz günlerde Güllü'nün eski patronu ve Ferdi Aydın savcılığa giderek yaptığı suç duyurusu büyük yankı uyandırmıştı. Ferdi Aydın yanında iki şahitle birlikte savcılığa giderek Güllü'nün kızı Tuğyan'ın annesinin ölümünü altı ay boyunca planladığını iddia etmiş, hatta annemi öldürmek için bir katil bulur musun şeklinde yazılı bir notu bulunduğunu söylemişti. Bu iddiaların ardından gözler Tuğyan'a çevrilmişti. Tam bu süreçte Tuğyan Ülkem Gülter'in yurt dışına kaçma hazırlığında yakalanması tüm iddiaları daha da büyüttü. Edinilen ilk bilgilere göre Yalova Asayiş ekipleri genç kadını uzun süredir teknik ve fiziki takibi almıştı. Elde edilen istihbarata göre Tuğyan ve arkadaşı Sultan Nur Ulu İstanbul'a giderek oradan yurt dışına çıkacaktı. İkilinin Büyükçekmece'de bir noktada buluştuğu tespit edildi. Polis ekipleri hazırlıklarını tamamladıktan sonra operasyon düzenlendi ve Tuğyan ile Ulu valizleri ile birlikte gözaltına alındı. Yakalanan iki ismin dosyanın yürütüldüğü Yalova Cumhuriyet Başsavcılığına sevk edileceği öğrenildi. Bu gelişmenin ardından soruşturmanın çok daha geniş çaplı bir boyuta taşınması bekleniyor. Özellikle Tuğyan'ın neden kaçmaya çalıştığı, kaçış güzergahını kimlerin organize ettiği ve bu planın ne zaman hazırlandığı soruları dikkat çekti. Güllü'nün ölümü bir süredir sosyal medyada tartışma yaratmaya devam ediyordu. Şarkıcının çocuklarıyla aralarında uzun süredir sorun olduğu, maddi anlaşmazlıklar yaşandığı ve bu nedenle ilişkinin gerginleştiği biliniyor. Güllü'nün ölmeden kısa süre önce yakın çevresine kızım çok değişti, onunla baş edemiyorum dediği iddiası da gündeme gelmişti. Bu nedenle Tuğyan'ın kaçarken yakalanması olayın seyrini tamamen değiştirecek nitelikte görülüyor. İHA'nın aktardığı bilgilere göre Tuğyan Ülker İfadesinde annesinin o gece alkollü olduğunu söylemiş, evde müzik dinliyorduk, annem roman havası eşliğinde oynuyordu, bir anda dengesini kaybetti ve açık olan pencereden düştü, her şey saniyeler içinde oldu demişti. Ancak adli tıp raporu Güllü'nün kanda üç nokta elli üç promil alkollü olduğunu doğrulansa da düşme anı ve evin içindeki hareketlerle ilgili soru işaretlerini ortadan kaldırmaya yetmemişti. Öte yandan Güllü'nün ölümünden bir hafta önce denge kaybı nedeniyle bir hastanede muayene olduğu bilgisi ortaya çıkmıştı. Bu detayda Tu-, Tuğyan'ın ifadesini destekler nitelikte değerlendirilmişti. Ancak şüpheler hiç durmadı. Çünkü Güllü'nün tırnaklarından alınan örneklerde başka birine ait D N A bulunmadığı açıklanmış olsa da cinayet iddiaları özellikle sosyal medya ve televizyon tartışmalarında geniş yer bulmuştu. Tuğyan Ülkem Gülter'in ve arkadaşı Sultan Nur Ulu'nun geçen hafta avukatları Merve Uçanok aracılığıyla Yalova Adliyesi'ne giderek kendileri hakkında konuştuğunu iddia ettikleri tanıklar ve avukatlar hakkında suç duyurusunda bulunmuştu. Bu adım genç kadının dosyayı temizleme çabası olarak değerlendirilmişti. Ancak bugün yaşanan gözaltı gelişmesi bu suç duyurusunun üzerinden çok geçmeden olayın dramatik bir şekilde farklı yöne evrilmesine neden oldu. Şu anda kamuoyunda en çok sorulan soru Tuğyan'ın yurt dışına kaçmaya çalışmasının sebebi. Bazı iddialara göre Tuğyan üzerindeki baskı nedeniyle psikolojik olarak zor günler geçiriyor. Bu nedenle Türkiye'den ayrılmak istiyordu. Ancak diğer iddialar ise çok daha ağır. Kaçıyordu çünkü her şeyi biliyordu. Yalova Cumhuriyet Başsavcılığı'nın bu olayın ardından yeni bir gözaltı süreci başlatması, ifadeleri tekrar alması, telefon sinyalleri ve E T S kayıtları yeniden incelemesi bekleniyor. Güllü'nün sevenleri ise yaşanan bu gelişme karşısında adeta şoke olmuş durumda. Sosyal medyada binlerce yorum yapıldı. Gerçek ortaya çıksın, cinayet mi değil mi öğrenelim, bu işte bir gariplik var şeklinde mesajlar ardı ardına paylaşıldı. Şu an herkesin merak ettiği tek soru şu: ünlü şarkıcı Güllü gerçekten kaza sonucu mu hayatını kaybetti, yoksa bu olayın arkasında büyük bir sır mı var? Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.